Optimum Peyzaj YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben peyzaj mimarı Gökçen Gürbüz. Bugün sizlerle Starliçe Nicolai bitkisi hakkında konuşacağız. Starliçe Nicolai bizim iç mekan ve dış mekanlarda bayıldığımız, peyzaj düzenlemelerinde kullanmayı çok sevdiğimiz bitkilerden bir tanesi. Geniş, yeşil, parlak yapraklarıyla dikkatleri üzerine çeken starliçe bitkisini hem iç mekanda hem de özellikle Ege ve Akdeniz bölgesiyseniz dış mekanda rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bulunduğu ortama oldukça egzotik bir hava katıyor. Dış mekanda 4-6 metreye kadar boylanabiliyor. İç mekanda bu rakam birazcık düşüyor. Yaklaşık 2-3 metre boyuna kadar starliçelerimiz boylanıyor. Starliçeler ılıman iklim bitkisi. Yani dediğimiz gibi o egzotik görünümü aslında egzotik bir bitki olmasından kaynaklı. Ilıman iklim seviyor, yüksek nem seviyor. Özellikle iç mekandaysak nem seviyesi düşükse hava nemlendiricisiyle birazcık havanın nemini desteklememiz gerekiyor veya yapraklarını su püskürtebiliriz. Bu nem ihtiyacını bu şekilde karşılayabiliriz. Bunun haricinde starliçelerimiz aydınlık ortam seviyor. Direkt güneş ışığı almasında hiçbir problem yok. Yani bitkimizi güneşe doyurmamız gerek. Starliçe bitkisinin sulaması yapılırken de bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Çok fazla sulama bitkimizde kök çürüklüğüne neden olacağından toprağı kurudukça sulamamız gerekiyor. O yüzden toprağın üst kademesini kontrol edip ona göre sulama yapılabilir. Bu periyodu da haftada 2-3 gün olacak şekilde düşünebilirsiniz. Yaz aylarında bunun sıklığını biraz daha artırmanıza fayda var. Kullandığımız suyun da kalitesi bizim için önemli. Kireçli sudan hiç hoşlanmıyor. Özellikle iç mekan bitkisi olarak düşünüyorsak sulama suyumuzu birazcık dinlendirdikten sonra kullanırsak harika olacaktır. Starliçe bundan çok mutlu olur. Türkiye'de Akdeniz ve Ege'de dış mekana uyum sağlayan bir bitki. Hava sıcaklığının 10 derecenin altına düşmesinden çok fazla hoşlanmıyor. Bu nedenle de özellikle kış döneminde dondan mutlaka ve mutlaka korumanız gereken bitkilerden bir tanesi. Ayrıyeten hafif de olsa deniz tuzundan kaynaklı deniz rüzgarlarına dayanıklılığı söz konusu ama yine de dikkat etmekte fayda var. Direkt olarak denizden gelen tuzlu suyu, daha doğrusu tuzlu su rüzgarının bitkimize gelmesine özen göstermemiz lazım. Dış mekanda dikimi yapılacaksa peyzaj düzenlemelerini kullanmak istiyorsak buna dikkat etmemizde fayda var. Ayrıyeten starliçe bitkisinin de yaprakları geniş olduğu için rüzgara dayanıklılığı söz konusu değil. Özellikle doğal hava akışının olduğu ortamlara dikimi yapılırsa yapraklarına yırtılmalar görebiliyoruz. Bu da starliçe bitkimizi olumsuz etkileyecektir. Eğer ki starliçe bitkinizin yaprakları içe doğru kıvrılmışsa bu birazcık yetersiz sulama olduğu anlamına geliyor. Yaprakların daha açık, daha nizami görünmesini sağlamak amacıyla sulama periyotlarına mutlaka dikkat etmelisiniz. Bunun haricinde starliçemin yaprakları parlak, yemyeşil bir görüntüsü yok diyorsanız muhtemelen starliçe bitkinize yeterli ışığı sağlayamıyorsunuz demek. Bu konuya da özellikle dikkat etmeniz lazım. Starliçenin bol bol güneş ışığı aldığına emin olmamız gerekiyor. İyi direni olan topraklardan hoşlanıyor. Özellikle iç mekanda yetiştireceksek birazcık torflu, kumlu Bir toprak karışımı elde edebiliriz. Bunu bitkimizi dikersek harika olacaktır. İç mekanda 2-3 yılda bir saksı değişim yapmaya dikkat etmemiz lazım. Starliçe bitkimizi biz de Optimum Peyzaj olarak peyzaj uygulamalarımızda sıklıkla kullanıyoruz ve bu bitkiye bayılıyoruz diyebiliriz. Siz de uygulamalarımızı incelemek isterseniz Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan göz atabilirsiniz. Ayrıca 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 numaralı telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra minicik bir zil işareti var. O zil işaretine tıklamayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.